Bu yanında.
Dur bir dakika, dur.
Sen bir
Güzel insanlar, Derebağ'ın güzel gönüllü insanlarından Nuh Beker. Yüreğinde böyle güzel şiirler, besteler, türküler, yanık havalar. Derebağı köyünün renkli simalarından, bu köyün misafirperver değerlerinden 10 metrede bir hep böyle misafirlerin hepsinin peşine takılıyor. Kahve yaptırayım mı, çay pişirttireyim mi, yemek hazırlattırayım mı diyor. Derebağı köyünde hangi haneye giderseniz gidin, misafir olarak her yerde baş tacı edilirsiniz. Her hanede kabul görürsünüz. Gerçekten misafirperverliğin başkenti, tam bir Anadolu kenti, tam bir Selçuklu köyü değil mi İsmail Hocam?
Evet. Evet.
Hadi şu senin meşhur turnaları bir söyle de dinleyelim. Bak seni dinleyenlerin arasında Dünya Yozgatlılar Konfederasyonu Genel Başkanı Burak Turan Düz de var.
Hoş geldin.
Hadi başlayın efendim.
Turnalar nereden gelirsiniz? Aslım Maraş'tan, kanadın ıslanmış, yağmurdan yaştan, kanadın ıslanmış, yağmurdan yaştan. Turna hiç korkmaz mısın alıcı kuştan? Turnam hiç korkmaz mısın alıcı kuştan? Kanadın ıslanmış, yağmurda yaştan, kanadın ıslanmış, yağmurda yaştan. Ötüşmeden sessiz gidin durnalar, Benden yare selam edin durnalar. Hocam, burada biraz yanlış okuduk ya.
Allah.
Ben Derebağı Köyünden Nuh Beker. İsmim Nuh, soy ismim Beker. Kendi şiirim, kendi ve sözüm ve kendi bestem gibi bir şarkı okuyacağım.
Alkışlıyoruz.
Bir garibin biri ise, kötülerin günü ise, zenginlerin alemi ise, ne diyem gönlüm, ne diyem kalbim. Zenginlerin alemi ise, ne diyem gönlüm, ne diyem kalbim. Dostluk parayla başlar, dostluk sevgi ağaçlar. Paran yoksa sana kim bakar? Ne diyem gönlüm, ne diyem kalbim. Paran yoksa sana kim bakar? Ne diyem gönlüm, ne diyem kalbim.
Sağ ol.